Top atışlarıyla canlarına kastedildi. Silahın dipçiğiyle kamerası kırıldı.
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.
Yayınlarına müdahale edildi.
Not problem. Not problem.
Türkiye Radyo Televizyon Kurumu TRT, farklı dillerdeki kanallarıyla Gazze'de yaşanan insanlık dramını tüm dünyaya duyururken birçok kez İsrail tarafından hedef alındı. Ancak TRT Haber başta olmak üzere tüm TRT kanalları İsrail'in bu saldırıları karşısında doğru ve tarafsız haberciliğiyle dünya basınına örnek olacak yayınlarına devam ediyor.
Bir kameramız gider, 1000 kameramız gelir. Bütün mesele Gazze'nin yalanlarını, iftiralarını aydınlığa çıkarmak ve tüm insanlığa başta Türkiye olmak üzere bunları duyurmaktır.
TRT sadece fiziki müdahaleye maruz kalmıyor, İsrail basını tarafından da hedef gösteriliyor. Bunun son örneği skandal bir haberle Kanal 14 televizyonunda yaşandı. Filistin'deki dramı haberleştiren medya kuruluşlarının hedef alındığı 3 dakikalık haberin 1 dakikasında TRT Arabi kanalıyla muhabir Fetmi Şitviye'yi hedefe koydu. İsrail işgaline karşı duran Filistinli bir kadınla yaptığı röportajın kullanıldığı haberde görüntüsü sık sık ekrana verildi. Doğrudan hedef gösterildi. Bu skandal haber, İsrail'in yaşanan katliamların haberleştirilmesi karşısındaki tahammülsüzlüğünün tezahürü oldu. İsrail'in daha önce TRT muhabir ve kameramanlarını hedef aldığı görüntülerse hala hafızalarda yerini koruyor. Nisan ayında Gazze şeridinin orta kesimindeki Nuseyrat mülteci kampında TRT Arabi ekibine saldırdı. Saldırıda ağır yaralanan TRT Arabi kameramanı Sami Şehade'nin sağ ayağı ampute edildi.
عشان برضه يستهدفونا، حطوا لهم حد يا عمي. حكمل رسالتي، حكمل رسالتي ولو على عكاز.
Şehade saldırıdan sonra bu ifadeleri kullandı. Bir aylık tedavinin ardından yeniden görevinin başına döndü. İsrail polisi işgal altındaki Doğu Kudüs'te görev yapan TRT Haber ekiplerini de sık sık hedef aldı. Kasım ayında Mescid-i Aksa'da yayın yapan TRT Haber ekibini canlı yayında engelledi.
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.
TRT kamerasını kırdı.
İstasyon ve
TRT Haber'e yönelik çirkin saldırı dünya basınında da geniş yer buldu. İsrail askerleri yine Kasım ayında Lübnan-İsrail sınırında canlı yayın yapan TRT Haber ekibine müdahale etti.
No problem.
Yayın sırasında kamerayı kapatan İsrail güçleri TRT Haber muhabirini uzaklaştırmaya çalıştı.
No problem.